Son günlerde yaşanan bazı hadiseler bizlere olaylara bakış açımızı değiştirmemiz gerektiği hakkında ipuçları vermekte. Özellikle belli dönemlerde üst üste insanları aynı şekilde rahatsız edici hadiselerin sürekli cereyan etmesi bu gibi meselelerin arka planının çok başka olduğunla ilgili bize işaretler vermekte. Bilhassa insanların manevi duygularını, dini hassasiyetlerini, sinir uçlarını hedef alan çalışmalar ne hikmetse günümüzde üst üste gelmeye başladı. Bir tarafta sokakta, banklarda çırılçıplak yatan insanlar, diğer tarafta yapılan bazı haberlerle Kur'an kurslarının üzerine özellikle gidilmesi, bir tarafta insanların gözü önünde sokaklarda gayri ahlaki şekilde yapılan davranışlar, diğer tarafta başımızın üstünde tutmamız gereken Kur'an-ı Kerim'e tekme atan gençlerin görüntüleri, bir İmam Hatip okuluna yardım toplama etkinliğinde çağrılan dansözler, bunun gibi sayamadığım irili ufaklı birçok hadiseyi üst üste koyduğumuz zaman bir şeylere sanki işaret ediyor gibi. Eski dönemlerden bugüne toplum her dönemde bozulmuş ve ifsad olmuş olabilir. Günümüzde toplumsal ve kitlesel olarak bozulmanın en önemli etkenlerinden bir tanesinin herkesin elinin altında ulaşılabilir internet ve kontrolsüz internet kullanımı olduğunu söylemek mümkün. Fakat sadece bunu internete bağlayamayız. Sonuçta geçmiş dönemlerde de yaşanan toplumsal bozulmaları hem Kur'an-ı Kerim'in verdiği misallerde hem de farklı tarih kitaplarının anlattığı hadiselerle de görmekteyiz. Belki o dönemde olan bozulmalar daha lokaldi ama artık çok büyük toplumsal ve kitlesel halde internetin de sayesinde bozulmalar olabilmekte. Peki bu bozulmaları nasıl yorumlamamız lazım? Eskiden ahlaki ve dini bazı değerleri dedelerimizin, ninelerimizin, annemizin, babamızın veya mahallemizdeki büyüklerimizin, hocalarımızın, yetişmiş insanların anlatımlarıyla öğrenebiliyorduk. Fakat bugün bu ahlaki değerlerin içini boşaltan yayınlar ve neşriyatlar görmekteyiz. Bugün internetin de gücüyle bu gibi değerleri sorgulayabilen bir jenerasyonla karşı karşıyayız. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki insanlara bu gibi değerleri sorgulatan insanların hangi tarafta durduğuyla ve hangi tarafa insanları meylettirdiğiyle ilgili ciddi sıkıntılar bulunmakta. Çok basit bir örnekten yola çıkarak görebiliriz ki son dönemlerde insanları cinsiyetsizleştirme diye bir proje var. Cinsiyet farklılıklarını ortadan kaldırma gibi. Erkeklerin kadın gibi, kadınların erkek gibi davranmaya meylettirildiği bir ortamdan bahsediyorum. Yani sadece meylettirmek değil, bunu teşvik etmek, insanlara örnek teşkil edecek şekilde gözlerine sokmaktan bahsediyorum. Sizler kimlerden bahsettiğimizi aslında çok iyi anladınız. İnternet ortamında eşcinsel olmayı normalleştiren ve insanların gözüne allayıp pullayıp sunan birçok farklı örnek var. Ne hikmetse bu gibi örneklerin hepsi böyle lüks ve gösteriş içinde yaşamakta, gençlerin bu tarafa doğru meylettirilmesinde öncü olmaktalar. Ben de onlar gibi olursam Ben de onlar gibi yaparsam, onların yaşadığı yaşam tarzını benimsersem onlar gibi para da bana oluk oluk akar zannediyorlar. Aman ha, sakın ha! Anne babalar, aileler, abiler, ablalar, kardeşler olarak aman dikkat edelim. Vakit geçirsin diye telefon verdiğimiz yavrularımızın en azından ahlaki olgunluğa ulaşacak yaşa gelene kadar kontrolünü sağlamamız gerekir. Hangi platformlarda hangi içeriklere maruz kaldığını takip etmediğimiz çocuklarımız ve gençlerimiz daha sonra ahlaki olarak en büyük yozlaşmanın tam ortasına düşmüş olacaklar. Bugün bir gencin rövaşata atarak Kur'an-ı Kerim'e tekme attığı yerde suçlanması gereken sadece o mu acaba? Hakkı ile Kur'an'ı anlatamamış olmak, hakkı ile ona o ahlaki değeri verememiş olmak, o ahlaki değeri sadece belki internet ortamında rol model gördüğü YouTuber'lardan almış olması, espri anlayışının ona buna küfretmekten ibaret olduğunu zannetmesi olabilir mi? Kur'an'dan, İslami ve ahlaki değerlerden onu korkutmak yerine hakikaten benimsemesini sağlamak adına çalışmalar yapılabilir mi acaba? Salgın gibi yayılan ateistlik, deistlik ve birçok farklı inançsızlık kavramının bu gençlerin hayatına girmesine, hayatına sirayet etmesine nasıl engel olacağımızla alakalı ciddi bir çalışma yaptık mı acaba? Sosyal medyayı etkin kullanan, bu gibi çalışmalar yapan insanlar mutlaka var. Fakat daha fazla olmalı. Bizatihi yeni nesil anne babaların bu konuda bilinçli bir hale gelmesi gerekli. Artık adını dahi sayamayacağımız onlarca sosyal medya platformunda milyonlarca farklı içeriğe maruz kalan bir gençlikten bahsediyoruz. Fakat bize düşen şey bilinçli insanlar olmak, gençlerimizi maruz kalabilecekleri bu gibi ahlaksızlıklardan korumaya yönelik adımlar atmaktır. Anne babalar olarak sizlere çok işler düşüyor. Özellikle beni takip eden gençler, sizlere sesleniyorum. Her önünüze gelene sakın ola inanmayın. Bu demişse doğrudur diye düşünmeyin, sorgulayın. Ama size bunu sorgulatanların hangi kaynaklardan beslendiğine çok iyi bakın. Bu topraklarda bizler maddi ve manevi olarak değerlerimize her zaman sahip çıktık. Her zaman sahip çıkmaya devam ediyoruz. İnsanlarımızı önemsediğimiz için onlara sahip çıkmaya ve doğruları anlatmaya gayret gösteriyoruz. Ekonomik olarak sıkıntılar yaşayan insanlarımız olabilir. Sağlığınla ilgili sıkıntılar yaşayan insanlar olabilir. Lakin manevi olarak hastalıklara düçar olmuş gençlerimizle bir ülkenin ve toplumun geleceği ileriye gidemez. Ecdadımızın bu toprakların manevi değerleri için vermiş olduğu değerleri hatırlayarak teknolojiyle hemhal olan fakat bunun yanında Kur'an ve sünnet gibi dini, manevi değerlerimizi ön planda tutan, vatan sevgisini imanının bir gereği gören, kendisine bir fasık haber getirdiği zaman onun doğruluğunu araştıran, hakkı hak bilip onun rızasını kazanmaya gayret gösteren insanlar ve gençler olmalıyız ki toplumumuzda bu gibi hadiseler azalsın. Şimdi kendi ailemizden ve çevremizden başlayarak Yeniden bu gibi manevi değerleri baş tacı yapmanın ve anlatmanın zamanıdır. Toplumları ayakta tutan ailelerdir. Aile kavramıdır ve o aile kavramının taşıdığı manevi değerlerdir. Eğer bir toplumun manevi değerlerinin çöktüğünü görürseniz o toplumun geleceği adına ciddi anlamda endişe etmeye başlayabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.